Oha! Oha!
Oo!
Selena, Selena, Selena.
Atla. La. <laughs>
Hocam şike ya.
Wow, müthiş. Bacak arası yapayım mı?
Deniz üstü. Mete gelsene bir.
Burada yabancı bir şey var. Yabancı bir cisim var. Ah, barışmış. Aa, eskiden burada havuz varmış. Let's go.
Evet arkadaşlar, bugün Hababam Sınıfı Müzesi'ni gezeceğiz.
Evet.
Bir de ne korusu?
Adile.
Adile Sultan.
Adile Sultan Korusu.
Hoş geldiniz çay bardakları.
Hı.
Bazı sorular soracağım.
Hı.
otuz yiyen adama ne denir?
Ne denir?
otuz yedi.
<laughs> Hadi geç.
Buraya bu arada biz ikinci kez geldik. Yani videosunu çekemedik. Bu arada montajları nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Ne olur yorumları yazın. Montajların gelmesini istiyorsanız yorumları yazın. Bu sayede montajları yapabiliriz. Evet. Hoş geldiniz. Bugün Hababam sınıfındayız. Güzel. Şimdi ilk önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şiir.
Şimdi orman tarafına gidiyoruz.
O biliyoruz. Ve şu ne? Şu yeşil ne? Görüyor musunuz? Ne?
O havuz.
Evet arkadaşlar. Bu yeşil şey ne?
Bak burada havuz. Atlayayım mı?
Ne? Atla biraz serin oğlum.
Şimdi altı çukurmuş böyle. Dinozor fosili bulduk arkadaşlar.
Ben gireyim mi?
Çok küçük havuz. Nerede?
Bu ne biçim böcek?
Nerede bu mu?
Çekirdeğe benziyor.
Ayağını su.
Onu yiyesim geldi.
Yakınlaştır bak şu.
Uy.
Görürsün.
Onu yiyesim geldi.
İğrenç.
Yapma Çınar.
Çınar bak. Böcek mi? Çınar bak.
Böcek.
Deneyelim.
Rahat bırakın hayvanı.
Çınar. Evet böcek ama kış uykusunda. Çınar. Aa.
Selena, Selena, Selena.
Selena. Selena. Selena.
Aman tanrım, su yokmuş.
Oh.
<laughs>
Bir daha.
En rahat, en rahat atlayan benim bu arada.
Bir daha yapalım mı gelin?
Hadi yapalım.
Se, se.
Selena.
Selena, Selena.
Selena. Selena. Hoppa. Tamam çek.
Bir daha. Son bir kez.
Çakmak var yerde
Son bir kez daha yapacağım.
Neden?
Selena, Selena, Selena.
Selena. Selena. Selena.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Light.
Hayvan. Yedi kalecilik.
Atla. La. <laughs>
Hocam şike ya.
Kedinin bütün rahatını bozdunuz.
Ben de. Bana ayakkabı olmuyor. Bak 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 ne katayım mı? Parayı kar verdim.
Hadi gidelim, bekliyorlar.
Tamam.
Oo! Şuraya bakar mısınız?
Ya arkadaş ben anlamadım. Harika. Bak üçünüzün de bak bir şey söyleyeceğim. Üçünüzün de telefonda.
Aa, su tankı bu.
Ben bu yüzden topu kesilmeyi sevmiyorum bir yere.
Neden?
Sonra patlıyor patlıyor, üzülüyorsun.
Buradan oyunlar
Topa dikkat edin, kaçırmayın ha.
Valla atarım ha bak.
At. <gasps> Oha. Oha.
Nerede?
Şurada. Alabilir misin?
Şurada dediğin nerede?
Oha!
Turuncu.
Nereye attın
Her yer şurası benim için.
Şurada.
abla?
Nasıl alacağız onu? <laughs> Nasıl alacağız onu?
Atan alır abla yılanların içinden.
Ben ben
Hayır.
Alayım mı lan?
Hayır.
ben alacağım.
Bar
Nerede nerede?
Sen alırsın orada.
Dur nerede olduğunu söyle ben.
Çınar gaza, kız, gaza gelme ama.
Git ben sana tam.
Al.
Çok çok kötü girdi.
Oy Çınar abimiz çok soğukkanlısın be.
Alabilecek mi acaba? Yok yok.
Yok.
Gir bakayım. Dik.
Yılan yoksa iyidir ya.
Ya yılan varsa?
Nerede?
Çınar arkanda.
Hala göremedin mi?
Top nerede top?
Orada ileride. Saat on bir yönünde.
Saat on bir yönü.
Orası, orası on oldu. on bir. Hadi on iki. Şu anda senin on ikin oldu.
Şu bak şu tarafta. Şu bak şu tarafta.
Yok ki ben.
Bak şu tarafa bak. Şu, şu, şu tarafta.
Heh.
<laughs> Şahin göz.
İlerle. Evet. İlerle.
Oğlum yılan varsa var ya.
Şu an ne yılanı ya?
Alamam bir şey söyleyeyim ben oradan alamam.
Endişeli bakışlar şu anda. Endişeli bakışlar.
Şu an şey orada olan tırsıyor.
Bakalım Çınar alabilecek mi?
Top ben alırım ya.
Evet, bok olur.
Beş
Birbirimize düzgün konuşuyoruz.
Ne konuştu?
Top nerede?
Çınar geri gelmeyeceksin. İleri gideceksin Çınar.
Nerede?
İleri git işte. Geri geliyorsun sen.
Şu şu tarafta, şu tarafta.
Tam baktığın yer, gittiğin yerde.
Ha gördüm, imkanı yok, imkanı yok.
Ha?
Gördüm, imkanı yok.
Ya ben alırım, çekil ya.
Tamam. Barış sen al.
Şey ablam öyle vurmuş, şey böyle üç tane dalın arkasında yani ağacın içine girmiş.
Bakın mı? İyi iyi.
O suya basma sakın. Hah.
Ee,
Or- orada tehlikeli bir su var.
Nasıl su var?
küçük olmanın sebepleri.
Sebepleri mi, sonuçları mı? <clears throat> Sa- sağdan gitmen lazım.
Küçüğünün özelliği.
Amca amca ben alırım. Kafamda bir şey var mı?
Belki bulur yolunu.
Ayağımların
Amca ben alayım mı?
Alamazsa sen alırsın.
Barış bir şey söyleme, alamaz. İmkanı yok.
Endişeli kalabalık şu anda Barış'ın alıp alamayacağı ile ilgili alamaz mı?
İmkanı yok ki alamaz. Evet şey e, ağaç şey böyle nasıl biliyor musun? Böyle dalların içine sokmuş.
Ya ben
Barış, Barış en karışık yerden gidiyorsun şu anda.
şuradan gitsene abinin gittiği yerden.
Heh, aynen abinin gittiği yerden.
Baba o kadar yol açmışım dümdüz.
Şimdi soluna dön. Heh.
Gördüm.
Alamaz.
Abi bu ne ya? Abi beni soktuğun hallere bak şu an.
Alayım mı ben amca?
Korkudan kaçıracağım ya asla.
<laughs> Alacaksın mı?
Alacağım. Ve kaçacağım.
Yok, kaçmana gerek yok. Eğil al. Eğilip alabilecek misin?
Hayır. Hayır.
Doğanın içine nasıl sıçayım?
Hayır.
Amca.
Oldu oldu bir daha hadi.
Amca ben alırım.
Bir tane daha çek. Çek aferin.
Şimdi buradan çıkması var da.
Çınar.
Şş, suya basma, suya basma, suya basma.
Kardeşim. Gördüm.
Aldı. Halk kahramanını alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Heyecan oldum şu an.
Ben giremezdim çünkü. Ne gördüm?
Heyecan oldum.
Sağ olasın attık yapacak.
Abla al şunu. Ama orası gösteriyor.
O ne tarafta?
Bir şey diyeceğim. Ne tarafa gideceğiz?
Ben bu tarafı düşüncesiyim.
Bak bak. Oo, Allah'ın dediği olur buradan.
Anne var, niye aramıyorsun?
Ben
Hala oraya gidiyor.
Tamam. Oraya mı gidelim? Kaybolduk.
Ben buradan gidelim ya.
Annemi arayalım. Çınar gel.
Aa, en mantıklı. Anneni ara.
Tamam. Aha iki tane hayvan var orada.
Ne?
Avlayabiliriz.
Ama resim çekiliyorlar.
Ve yine sezgilerimiz sayesinde doğru yolu bulduk.
<laughs> Yırtıcı hayvanlar bulduk.
<laughs> Peki o zaman Beşiktaşlı Semih.
Santrafor diyor galiba. Semih mi?
Ne?
Santrafor.
Semih santrafor tabii.
Santrafor. Peki Necip.
Necip stoper. Necip.
Peki Mert Günok.
Kaleci.
Mert yok kale oğlum o şey ya.
Peki o zaman Rashica.
Rashica mı?
Evet, sol orta, sol orta. Sol orta.
Rashica gitmedi mi?
Sol orta şey.
Hayır, sağ kanat adam.
Sol, sağ orta, sağ orta, sağ orta.
Sağda.
Sağ kanat.
S O diye yazıyor.
Sağ, sağ orta mı?
Sağ orta, evet.
Peki o zaman Cenk.
Cenk Tosun santrafor.
Cenk Tosun santrafor.
Peki o zaman Aa, şurada saha var, gelin.
Uçurtma uçuruyorlar.
Evet evet.
Ee, Messi hangi takımda oynuyor?
Şey İtalya mi?
Ee, Inter Miami.
Peki Cristiano Ronaldo.
Al Nasır.
Al Nasır.
Ne?
Al Nasır.
Al Nasır.
Allah. <laughs>
Araplar gibi Al Nasır.
Abi şurada, şurada. Abi şurada.
Peki o zaman Mbappe.
P S G.
Ee, P S G ama Real Madrid'e gidecek.
P S G ne demek?
Nereden biliyorsun?
Paris Saint Germain.
Hmm. Good.
Onana'nın max seviyesi. Onana'nın Onana'nın max kalecilik. Hadi.
Onana. Maksimum Onana.
Gel. Bak ver ver ver. Şey bak. <laughs> Versene bir topu, versene bir topu bak. Ver bak. Şey şey bak. Onana bak böyle şey bak. Topu tuttu ya. Koyuyor önüne.
Ver bir ben şut çekeceğim şuna.
Evet, kalecimiz İrem Elif Hanım.
At atmıyorlar ki bana.
Şş, kaleye çekin kale.
E sana gelecek.
Ablan tutar.
Bilerek sana çekecek.
Çek.
Bıktım ya. Bu kadar beceriksiz bir ikili olamaz yani.
Yeten yeteneksizliğin yüz bulmuş hali.
Ayakkabıdan dolayı olmuyor.
İkisi de. Ne yapacaksın?
Şimdi çekeceğim. Gol girerse çok güzel bir şey yapacağım ama beni çek, tamam mı?
Tamam.
Golden sonra.
Hakem düdüğü öttürdü.
Ya bu!
Bu muydu?
Hayır.
<laughs>
Girmedi ki.
Ya arkadaş.
Hayattaki şansım ya.
Bakalım.
Vurma vurma. Ha.
Gol! Lo! Durun, durun, tın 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 tı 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 tın.
Hayattaki şansım.
Aman tanrım, gol oldu.
Oo.
Pa, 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 pa.
Mete saniyede saniyede bir, bir santim.
Ben ne yapacağım?
Ha?
Seni bunlarda oynatabiliyorum.
Bunu da açalım.
Onlar da seni oynatabilir, oyun oynayabilir.
Hepsi var ha.
Buradakiler de oyun oynayabiliriz.
Evet.
Paketimizi buraya atalım.
Birisinde renkler çıkıyor iki tane.
Çöplerimiz uçmasın.
Onu arkadaşına soruyorsun. O mavi de, eğer mavi varsa mavi de dediğinde doğru diyorsun.
İster misin çizi?
Sarı varsa hani kırmızı dediyse yanlış.
Cips var, gong var.
Bu yüzden bir daha soruyorsun. Kırmızı dediyse tamamdır. Böyle
Renkleri bilene kadar.
Annene ver bunu Elif.
evet. Bu bir tanesinde gökkuşağı şansı alabiliyorsunuz.
Boş ver bir şey olmaz.
Yok yani çok önemli.
Birisinde bir neydi? Renk o, o az önceki oyun şansını alabiliyorsunuz.
Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Kurur o birazdan.
Bence güzel.
Süzülüyor ya, soyulmuş öyle.
Keyfinize bakmayı unutmayın.
Bana kalem.
Lan. <laughs>
Allah'ım yarabbim, Allah akıl fikir versin.
Hadi bakayım.
Kerem Aktürkoğlu. <laughs>
Bak bir tane futbolcu var biliyor musun? Penaltı kullanınca önce kaleci böyle böyle yapıyor iple.
Yok.
Ona aynısını yaptım ama adam kaçırdı.
<laughs> Kerem Aktürkoğlu.
Videoda mıydı?
Ya artık kayıtlarda varsın.
Ya bak Türk oğlum. Çık Barış.
Bodo.
Ben kaleciyim. Yok benim.
Bayılacağım şimdi ya. Kış değil mi ya?
<laughs> Ha?
Şubat ayındayız ya.
Ha, çok sıcak.
Kaleci şaşırtmacası.
<laughs>
Mete uyuyorsun. Şöyle bak bak böyle bak.
Ona ana. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.